Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Level Devil oynayacağız. Bu videonun bu videonun devamı gelecek.
Dokuzuncu sorumuz olan iki yüz bin lira değerindeki soruya şöyle
Yani bu serinin devamı gelecek. Çok uzatmadan oyunumuza geçelim.
Hep komik videolar birbirimize gönderiyoruz ablamlarla.
iki bin dokuzda Amerika Birleşik
Bu da bir tane ev
Kalp oyunmuş.
Devletleri'nde yaklaşık otuz beş bin evli kadınla yapılan bir
çok hoşuma gitti. Annem attı.
Öldüm.
Dedim Allah hayırlı mesut etsin, eviniz olsun
araştırmada kocanızın
Ha.
inşallah. Çok hoşuma gitti bu ev.
ruh ikiziniz olduğunu düşünüyor musunuz sorusuna
Bu saç rengi beğendim,
Kolaydı.
hayır cevabı
çektim.
Buralar falan kolaymış.
verenlerin oranı yüzde kaçtır? A. otuz iki, B. elli iki,
Allah aşkına ne, neyi
Kolay buralar.
C.
var yani başka?
yetmiş iki, D.
Lan oğlum o nasıl?
Güneşi diyorsa bu parfümlerim bitti.
Hadi bakalım.
Oğlum zıplayamadım.
Seda,
Tamam zıplayamıyorum.
Çağlar'ın ruh ikizinin olduğunu düşünüyor musun?
Bak bu da Doğan.
Arkadaşlar işte böyle.
Ee, ruh ikizi çok
Zar zor.
Çantam yok.
Lan,
çok başka bir şey aslında. Çok derin bir kavram ya ruh ikizi.
Çanta almadım. Yılbaşı çekilişi yaptık. Kızlar e, yılbaşı çekilişi yapınca kızlarla birbirimize hediye aldık.
Ben zıt kutuplar olduğumuza inanıyorum. Bence e, şu an yani
Kızlar da bana birer tane çanta almışlar.
a, o nasıl
Ben almadım yani.
Çağlar'la olan birlikteliğimde
oluyor?
Kızlar almış.
ve evliliğimde e, zıt kutuplar
O kaz bir tane siyahlı beyazlı kazak var, onu Tuğba
Yeah.
olmamızın ve evliliğe
almış. Pembe çantayla
Arkadaşlar böyle öyle
zıt kutuplar daha çok
birlikte.
kalka
çeker birbirine.
O siyah çantayı o
Yani
oynayacağız.
seninle tanıştırdığım kız vardı ya, nişanlı olan, bir de yeni
karşıt görüşlerimiz var. Çağlar evli,
Ben niye?
nişanlı kız. O almış. Diğer bir tane daha küçük vardı ya, onu
Ee, ve ben e, Çağlar'la
Bence sona bak.
diğer ablamız almış.
olmaya başladım. Biraz önce bunu söyledim.
Tam onu
Yılbaşı hediyesi.
Ve evlendikten sonra da e, mesela onun beni eleştirmesi, benim ona
diyecektim ben. Ben şuraya bastım.
Nereye gidiyorum da nereden çanta alacağım?
bunu böyle yapsan daha doğru olur.
Nereye gidiyorum da?
Tamam, ilk, tır, ilk turu
Yani birbirimizin fikri
Senin gibi düşünmüyorum
Onu da mı kardeşim almış?
geçmiş bulunmaktayız.
deme
Onu da mı kardeşim
ha,
duygusu daha güzel.
almış?
Bak.
çok daha doğru olduğunu ben de Çağlar'la anladım.
Peki sence bu Amerika Birleşik
Bak çok
Onu
Devletleri'nde
sinirim bozdu.
da mı?
yaklaşık otuz beş bin evli kadın buna nasıl bir cevap vermiş olabilir? Yani yüzde kaçı sence?
Lan oğlum sıkıldım
Bence
Onu da mı?
arkadaşlar. Lan yeter.
şöyle düşünüyorum.
Çok sinir bozuyor.
doksan iki ile yetmiş iki arasında ruh ikizi
Bak Allah aşkına gel. WhatsApp'ımı da göstereyim sana. Allah aşkına bak kimler var WhatsApp'ımda.
Amerika'da ne bileyim, hele onları biraz daha
Bak.
Burada şöyle bir durum daha var tabii, altını çizmek
Bak
Burada bunu geliyorsun.
istiyorum. Yani
annemlerle olan grubumuz,
Onu.
orada evlilik e,
ablamlarla olan grubumuz,
kavramı.
denilen kurumu, o kurum o kadar önemli ve e, olması gerekmiş gerektiği gibi değil.
annemle olan grubumuz, kız kardeşim var. Annem, Füsun abla bu, Gross.
Bizde daha
Burada çalıştığım abla.
Oh çok şükür.
yani
Doğru.
Tamam mı? Bu bizim personel grubu.
yani onlar evlenmek zorunda değiliz yüzde yüz
Bu Nurcan ablam zaten,
Höl.
sevgili
Meral
Öyle bir
Oğlum
ablam zaten.
şey var.
o neydi?
Bu da bizim kendi mağazamızın grubu.
Bizim içindeler. E, anlayış olarak.
Kız kardeşim, babam.
Hele benim gibi bu işi çok ciddiye alan biri olarak yani ben birlikteliği ciddiye alıyorum.
Sema'yı biliyorsun zaten, abimin eşi. Nurcan abla, Neslihan.
Yani karşımdakini ciddiye almaktır aslında evlenmek.
Bu zaten hiç uygulama. Uygulamadan.
Tekrar çıkarsa ağlarım.
Ayşe T T C var ya, o
Ha!
Evlenmeyenleri zor durumda bırakacak bu söylediklerim.
benim kendi zaten beğendiğim duygulandığım
Diğer bölümümüze
<laughs>
onu atıyorum.
geçelim.
Biraz zor durumda
Evet arkadaşlar.
Bu da Kader'de bir tane kız
Karşındakini
Bence
arkadaşım vardı ya, istihareye yatan.
gerçekten ciddiye almak,
bak.
Başımızı hiç
evliliğe karar vermek.
Hatırlıyor musun? Bu da o.
açacaksın, dur Yani karşımdakini işte
Gıcığıma gitti. Gıcık kal.
Bu
ciddiye
E sen almıyorsun
Gıcık kap.
almıyormuşum diye ben.
demek ki. Bir kere evlendin.
Hepi topu bir kere evlendim.
Yani.
Yedinci evliliğimde karşındayım.
Bak ben kanmam kardeşim.
Üç tane çocuk var.
Böyle de yerler.
Başka çocuk var.
Reklam girdi. Bu oyun paralı ya.
Sana şey diyor, sen Trabzon'dan
Paramız yok ki. Hot Wheels almaktan paramız kalmıyor arkadaşlar.
Anladın mı? Ben Trabzon'da başka
Fırsat da
O yüzden yok yani, ne yapalım.
isteyebilir. Çocuklarım da kimsem yok ya.
Evet, soruya dönersek.
Oyuna para yatırmıyorum.
Sana
Acaba
yetmiş iki ile doksan iki arasındayım.
mesajlarımı da açayım sana. Parsen
Burada e,
Bak kardeşim.
uygulama bu.
Joker mi kullanacak?
Joker kullanayım mı?
Onu
Elmas
Evet, evet.
nasıl becer?
Joker'in izlemiştim.
elli elliyi mi kullanayım?
Evet.
Olur.
Belediye başkanı belediyeden gelmişler
Kullanalım mı?
E, ama şimdi ha,
yılbaşı için. Atmışlar.
Hemen geçtik bu bölümü de.
tamam, yetmiş iki ile doksan iki arasındayım.
Eray Gazi Osman Paşa Belediyesi atıyorlar ya bunu.
elli elli Joker hakkımı kullanayım.
Anasının o nasıl oldu?
Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi.
Bu da İ B B'nin İstanbul AK Parti Gençlik Kolları.
Durumda yanlış olmuş iki seçenekle iletişim alacak
O da yılbaşı kutlaması.
Gün doğdu.
seyirci.
Hep uyandık, diplere dayandık.
Hesapta işte hani bankadan kredi çek, kredi çekmek
A otuz iki, B elli iki.
İkisi de gitti.
istersen bu kadar diyor.
Acaba bunların hepsi
Akbank.
İyi ki kullanmışız.
otuz iki. Bunlar e, hayır mı
O da İstanbul
Dalga mı geçiyorsun?
dedi?
Büyükşehir Belediyesi.
İyi ki kullanmışız.
Hepsi.
Allah aşkına ne, ne kimle neyi konuşuyor?
Yani ben şaşırdım şu an.
Oha lan, orada ne olduğunu gördünüz mü?
Arkadaş çevresi ya.
Evet, veriyorlar.
Arkadaşlar orada ne olduğunu gördünüz mü?
Değil diyenler yüzde otuz iki midir, elli iki midir?
E dedik ya e, daha yüzeysel.
Sana göre daha yüksekti. O daha yüksek olan oranlarda evlenenler vardı.
Yüksekti.
O kadar değilmiş.
Paramızı aldık.
O kadar değilmiş. Ama burada da şimdi
Ama daha çok tutar. Şimdi otuz iki ile elli ikinin arası ben elli iki mi acaba?
Hepsini alamadım.
Yani aslında elli iki az değil.
Lan oğlum.
değil tabii.
Yani neredeyse Amerika'daki yarısı hayır diyor yani.
Evet, yarıdan fazla. Yarıdan fazla. Doğru.
Bir tane daha aldım, kaçtım.
O zaman cevap veriyorum.
Nasıl alacağız?
B elli iki son karar.
O nasıl oldu beyler? Ah be. Zıplayamadım. Lan oğlum zıplasana. Skip mıkip yapmam ben.
Evet.
Oyunum oynayayım.
Bak yine de az değil yani.
O nasıl oldu birader be?
Gerçekten ciddi bir oran.
O yukarıdakini aldığım gibi şey oluyor, anladım.
Demin uçtuk da.
Merak ediyorum, acaba bizde sorulsaydı, bu anket yapılsaydı bizde kaç çıkardı?
Oğlum bu nasıl bir şey?
Ne dersin?
İlk başta zıplayacağız.
Bizde şey çıkar ama gizli sorarsan görünmeyeceksin dersin.
Şu şeyin yuvarlan.
<laughs> Böyle bir oran çıkabilir.
Ya da kocanın yanında, kocasının yanında sormazsan
Ama yüzü görünecekse
Onun oradayken.
haklı çıkabilir. Değil mi? Eşinin yanında sormazsan.
ha,
Bak senin ben.
Yani.
çünkü bizde bir kırmama şeyi de vardır ya bizde.
Evet, evet.
Hani kırılmasın.
Gücenmesin.
Evet.
Yine kandım ya.
Sevgili seyirciler, üç yüz bin lira değerindeki onuncu soruyu açıyoruz.
Hadi gidelim dostum. Arkadaşlar. Ben niye niye öldüm?
Hangisi Bartın yöresine özgü mısır unuyla hazırlanan çorbanın adıdır?
Paralar alınca. Reklam girdi yine.
A. Pimpim
Al yerleştirdim lan.
B.
Ne bokum oldu?
Çorbası C.
Ya Block Blast mıdır nedir?
Tuk çorbası D.
İn, indirmem oynamam ya.
Çorbası.
Para alınca kaybediyor sonra.
Hiç duymadım ya. Bartın mı?
Bartın.
O ara zor. Zor.
Bartın'a özgü hazırlanan bir çorbaymış.
Lan oğlum geliyor.
Yani Batı Karadeniz.
O nasıl oldu?
Allah Allah. Pimpim çorbası. Sanki pimpim. Tenten çorbası değildir.
Yok tom tom.
Pum pum da değildir.
<laughs> Tövbe.
Tuk tuk. Tuk tuk çorbası ne ya?
Pim pim çorbası mı olur ka?
Yani ikiye indirebilir misin seçeneği?
Abla ne? üç yüz bin lira.
Tenten değildir dedin galiba demin.
Arkadaşlar şu an kim milyoner olmak
Tenten değildir.
Başka ne olmayabilir?
izleri izliyorum.
Pum pum
Anahtar aldım.
Olmayabilir diyorsun.
olmayabilir.
Tuk tuk nedir?
Lan oğlum.
Tuk tuk'u biliyor musun ne?
Bilmiyorum tuk tuk ne ama du- bak var bende böyle bir tuk tuk diye bir şey var.
Hindistan'da biniyorlar böyle küçük arabalara, insanlar götürüyorlar ya, onları taşıyorlar.
Aha geçtik.
Onun adı tuk tuk mu?
Ha, tuk tuk deniyor ona.
Tuk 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 tuk.
O zaman bizde bu tuk tuk çorbası olmaz. Biz bunu bilmeyiz.
O ne lan ters?
Tenten de tuk tuk değil.
Tersine dönmüş.
Pim pimle pum pum.
Görüyorsunuz mu altta? Zıplayınca eğiliyor mu yani?
İkisinden biri evet.
Ya oğlum tersine döndürme var bunda.
Pum pum da olabilir. Karadeniz dedin ya.
Evet.
Ama pim pim, ay, lehçeyi düşündüm.
Çok garip. Şu geriye gelecek gibi. Alışmak çok zor. Tersine olduğu için arkadaşlar. Bak.
Şey kullanayım mı?
Alalım mı?
Oha.
Kullanayım mı bey?
Son karar.
Son karar.
Peki. İlk cevabını alalım.
Pim pim çorbasıdır.
Dedin. İlk cevap.
Derim son, son kararım.
Peki. Bakalım pimpim çorbası mı?
Orada tekrar çıkardı. Her zıplamaya bastığında arkadaşlar gidiyor, tekrar getirdi. Geçtim.
Pum pum kaldı.
Öyle öyle. Becer Aa, geri gelmiş.
O zaman pum pum çorbası
Oha.
son kararım.
Bakalım pum pum çorbası.
Bütün Bartın ayağa kalktı şimdi.
Ah be.
Öğreneceğim ben de bak bu arada.
Gider gitmez bak çorbaya, nasıl bir çorbaymış diye. Herkes bakıyordur gerçekten. Çevresindeki bakıyordur.
Geçtik burayı da. Zorlana zorlana da olsa.
Nasıl bir çorba diye merak ediyor.
Bak yine ters oldu. Ne oldu? Düzeldi.
Pimpin çorbası hep çorba.
Aslında sen gerçekten ağzından
Çorbası
Bilirsin.
Evet.
Bilirsin.
Ben yapıyorum.
Güzel yemekleri var. Sever misin?
Neyse arkadaşlar, buraları atlayalım.
En iyi yaptığın yemek ne Seda, merak ettim.
Tencere yemekleri yapıyorum. Fırın yemekleri yapıyorum. Her şeyi fırında yapmayı çok seviyorum. Ee, sebze ağırlıklı.
Şöyle çekilin kenara ben yapacağım her şeyi diyor musun?
Bu sefer tersime döndü.
Zaten yemekleri evde ben yapıyorum.
Tamamdır, biraz garip bir bölümdü.
Bunu kocama sorman lazım şekerim.
Şuraya kadar yapacağım galiba.
Olur. Çağla, nasıl yemekler?
Abi bunu bizim evdeki yardımcımıza da sormamız gerekiyor. O çok güzel yapıyorsunuz Seda Hanım, elinize sağlık deyip kenara çekiliyor. Hiç bulaşmıyor.
Evet.
Yemeklerimizi hep ben de girmem mutfağa.
Ay senin ben.
Harika.
O da girmez. Hiç kimse karışmaz. Çok da güzel yapar.
Allah Allah.
Bir gün bekleriz.
O kadar değerli bir kadının yemek yapıyor olabilmesi.
O da kaybolur diye zıplayalım.
Ya niye
Gerçekten.
Olmaz.
erkekler de yapıyorlar canım?
Çok da erkekler de yapıyorlar tabii ama, e, ama bir kadının, erkeğin de aslında doğru söylüyorsun. Bir erkeğin de yemek yapıyor olabilmesi çok değerli ama kadına çok yakışıyor yemek yapmak.
Evet yapıyorlar.
E,
Pin pin çorbası.
denetiğin ailesine onu yediriyor olma duygusu,
Allah belası.
Evet.
onların tatmin olma duygusu kadını çok acayip besliyor bence.
Hop.
Ve çok değerli bir şeymiş gibi geliyor bana.
Hop. Lan hop hop.
Ben bir de çok mutfakta pratik çalışırım.
Zıplayalım. Zıpla.
Güzel. Dağıtma ortalığı diyorsun.
Zıpla yavru. Zıpla.
Yok yok yok.
Zıpladım.
Toz
Zıplama. Zıpla.
ne olur Allah razı olsun. Çekil kenara ben yapayım şunu.
Zıpla.
Güzel. Bak bir özelliğini daha öğrenmiş olduk Seda. üç yüz
Ya oğlum zıplamıyor karakter.
ve beş yüz bin lira.
Arkadaşlar karakter zıplamıyor.
Allah Allah.
on birinci soruyu açıyorum.
Ya
bin sekiz yüz doksan sekizde ilk elektrikli işitme cihazını icat eden Miller Rees Hutchinson, bin dokuz yüz sekizde hangisinin patentini aldı?
ya üf. Ne zormuş be.
A. Stetoskop, B. Yangın söndürücü. C.
Ya oğlum yeter ya.
D.
Ne zor bir bölüm. Karakter takılı kalıyor. Lan oğlum olmaz böyle ama.
Bu adam ilk elektrikli işitme cihazını icat etmiş.
İşitme cihazını.
İşitme cihazını icat etmiş. Arkasından
Yok. Geçilmiyor.
bin dokuz yüz sekizde bir şey daha bulmuş ve onun patentini almış.
Stetoskop olabilir. Stetoskop olabilir.
Tövbe, bu sefer de zıplamadı diyor.
O da
Sağlık alanında ilerlemiştir diyor.
yani işitme cihazından yola çıkan adam yangın söndürücüyle ne uğraşıyor? Yani
Ya bir git kurbanım da tövbe. Respawn bir ne oğlum? Çekil şundan ya.
evet.
Bu nasıl oyun? Battle Arena.
Klakson da olamaz.
Hı.
Klakson ve yangın söndürücüyü bir kere çıkardım.
Evet ama bu kadar yüksek değerde bir cevabı hemen bizi yönlendiren bir cevaptır.
Ya oğlum en köşeye gittim ya ben. Ya bir çık git.
Ona dikkat etmek lazım. Çünkü bazen böyle kapımızı karıştırabilir.
Şaşırtıcı mı?
Ya öf.
Konuşalım mı?
Kafayı yiyeceğim arkadaşlar.
Konuşalım. Bu gidip şimdi yangın söndürücüyü
Vallahi kafayı ye. Lan niye ölüyorsun? A
Çok uzak geliyor bana. Yani işitme cihazı
Orospu çocuğu ne yaptı?
saksafonu da diyorsun. Çünkü zaten o bir müzik aleti diyorsun.
onu da eledim.
Tamam hadi.
Klakson olabilir.
Ama klakson
Lan zıpla.
Ses. Ha, bak klakson, klakson olabilir.
o da yani, yani
O da ses değil.
Yok ebesinin.
yani acaba stetoskop mu klakson mu, çok ikisinin arasında bile kalsak çok riskli diye düşünüyorum.
Çok şükür.
Bak klakson da olabilir. Şöyle ki işitme cihazı olan sesle ilgili çalışıyor.
Nasıl geri gelecek?
Yani duyum sorunu var demek gibi bakıyorum olaya.
Senin ben ta...
Adam duymakla ilgili çalışmış diyor.
Duy, evet, duymakla ilgili insanlar duyabilsin diye klaksonun
Ee,
patentini almış olabilir klakson, işitme cihazı.
Bu da arkadaşlar son bölümümüz.
Seda, durumu sana biraz özetleyeyim. üç yüz bin liramız var.
O nasıl oldu lan?
Cevap verirse
Ben şimdi bunu bilemezsem neyle gidiyorum? Nasıl elli bin?
elli bin lirayla gidersin.
Aa yok.
Ya.
Bu riski göze alamam.
Evet.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadar.
Ama bu da güzel. Ben bunu bilirim ya.
Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.
Bilirsem beş yüz alacağım.
Bay bay.
Bilirsek